Merhaba arkadaşlar, İngiltere 360 kanalına hoş geldiniz.
Under pressure, no more time.
Bugünkü konumuz Ankara Antlaşması'ndan vize aldınız, yapmanız gereken şeyler.
Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose? 'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do.
What have we done with it?
Under pressure, can we make a move? Overthinking,
Merhaba arkadaşlar, kanalımın 3. videosuna hoş geldiniz.
have to lose.
İlk videoda biraz ses kaybı yaşadım çünkü göğüs enfeksiyonu geçirmiştim. Antibiyotik kullanıyordum. O yüzden ilk videoda biraz sesim garip çıktı. İkinci videoda ise rüzgarlı bir ortamdaydım. Umarım size sesim daha iyi çıkıyordur bu videoda. Bu haftanın konusu Ankara Antlaşması vizesi aldınız, yapmanız gereken şeyler. Bir de arkadaşlar, İngiltere'ye gelirken büyük ihtimalle ucuz bir charter uçak bileti bulacaksınız. Büyük ihtimalle aktarmalı bir uçak olacak. Herhangi bir şekilde Türkiye'den ya da başka ülkelerden aktarmalı olabilir. Dikkat edeceğiniz çok önemli konu da aktarma yapılan ülkeye vizeniz var mı? Aldığınız uçak bileti İngiltere'ye aktarmalı ise ve bu aktarma başka ülkede ise bu aktarma için herhangi bir vize, aktarma vizesi almanız gerekiyor mu? Arkadaşım İsviçre aktarmalıydı sanırım. İsviçre'ye indi. Onun için özel bir vizeye başvurması gerekiyormuş. O vize olmadığı için maalesef kabul etmediler. Geri gönderdiler. Gene geldi. Sonuçta bir sorun olmadı ama bir bileti yandı yani. İngiltere vizeniz çıktı. En önemli konu konaklayacağınız yer. Konaklayacağınız yer gerçekten çok önemli. Konaklayacağınız, kalacağınız yeri önceden ayarlamanız lazım. Buraya gelip otelde kalıp o süre içinde konaklama yerini ayarlarsanız gerçekten size çok büyük masraflara yol açacaktır. Benim size tavsiyem direkt kendinize ev tutacağınıza ya da apartman burada Türkiye'de bilmiyorum bu tarz siteler var mı ama oda kiralayabilirsiniz. Başkalarıyla birlikte yaşayacağınız bir oda. İngiltere'de ev tutmak gerçekten çok zor. Çünkü %90 eğer evinizi acenta üzerinden tutuyorsanız size kredi check yapacaklar. Kredi skorunuza bakacaklar. Bu da sonuçta İngiltere'de geçmişiniz olmadığı için bu şekilde ev almak gerçekten çok zor. Benim size tavsiyem ilk geldiğiniz zaman kendinize apartman ya da ev tutmak yerine bir oda kiralayın. İngiltere'de genelde bu çok yaygın bir sistem. 3-4 odalı evde yaşayan ev sahipleri kendi bazı odalarını kiraya verebiliyorlar. Hem bu sizin için daha uygun olur ilk geldiğinizde. İkinci olarak da bu süre içinde bir başlangıç yapmış olursunuz. Fatura kesersiniz. Bu faturadan sonra da zaten banka ile çalıştığınız için, kartlarınızla çalıştığınız için ileriki zamanlarda ev ya da apartman tutmanız gerçekten daha kolay olacaktır.
İkinci yapmanız gereken şey de arkadaşlar banka hesabı açtırmak. Bu banka hesabı gerçekten çok zor. Ben ilk geldiğimde bana kaldığım İngilizlerle yardımcı olmuştu ama benim arkadaşlarım geldiği zaman onlar gerçekten bayağı uğraştılar bu konu hakkında. Ben herhangi bir bankaya gideyim de kimliğimle banka hesabı açtırayım maalesef yok. Bankanın sizden isteyeceği şeyler en az iki tane adres beyanı. Bu adres beyanını da zaten İngiltere'ye yeni geldiğiniz için hiçbir şekilde adres beyanı yapacak bir şeyiniz yok. Böyle herhangi bir şekilde kaldığınız evden bir kağıt olmuyor maalesef. Yaptığınız eğer kontratınız varsa o olur. Eğer ev tuttuysanız ve bundan kontrat yaptıysanız onu adres beyanı olarak kabul edebilirler. İkincisi de açıklamalarda da size zaten bir link bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ehliyet çıkardığınız zaman acemi ehliyeti diye hiçbir şekilde herhangi bir sınava girmeden İngiltere'de eğer 17 yaşından büyükseniz kimlik, harç ve bir tane adres beyanı, yani yaklaşık o yapacağınız kira kontratıyla birlikte gönderdiğiniz zaman size acemi İngiltere ehliyeti gelecektir. Bu acemi İngiltere ehliyetinde de zaten size o kimlik kartının üstünde yaşadığınız adres yazdığı için bankalara bu adresi gösterebilirsiniz. Banka kartı çok önemli arkadaşlar. Banka kartının çıkarmasının en kolay yolu Revolut. Revolut sizin tatile gittiğiniz zaman harcayabileceğiniz bir karttır. Bütün bankalardan bu şekilde para çekebiliyorsunuz. Tek kötü özelliği maalesef para yatıramıyorsunuz. Yani onun için bir ayrıyetten bir bankanız olması lazım. Bu Revolut'u hemen açıklayayım size arkadaşlar. Ben bunu yaklaşık 2-3 sene önce çıkarmıştım kendime. Atıyorum İtalya'ya gittiğim zaman bu Revolut kartımın içine kendi banka kartımdan para transfer ediyordum. 1000 pound örnek veriyorum. O 1000 pound'u alabileceğiniz en iyi kurdan Euro'ya çevirip İtalya'da, İspanya'da herhangi bir Avrupa ülkesinde kullanabiliyordum. Ya da Türkiye'ye geldiğim zaman bütün, yani aklınıza gelecek bütün para birimleri var içinde. Türkiye'ye geldiğim zaman da bunu Türk parasına çevirip alabilecek en iyi kurdan normal alışverişimi bu şekilde yapıyordum. Banka ATM'lerden para çekebiliyordum. Türk parası olarak Türkiye'deysem. İtalya'daysam Euro çekiyordum. Romanya'daysam RON çekiyordum. Romanya RON'u. Hani her ülkenin ona göre bir avantajını sağlıyordum. Bunun çıkarması da gerçekten çok basit arkadaşlar. Size aşağıda bir link vereceğim. Bu benim referans linkim. Eğer oradan Revolut çıkarırsanız kendinize hem siz 5 pound hem ben 5 pound kazanmış olacağım. Bu İngiltere'de en kolay şekilde banka kartı çıkarma yoludur. Hatta bazı arkadaşlarım var. Buraya gelmeden önce vizesini aldı ama gelmeden önce başvurdular. Adres olarak da benim adresimi gösterdiler. İngiltere'ye ayak bastıklarında ben onları havaalanına almaya gittiğimde direkt kendilerine kartını verdim.
Benim kullandığım iki tane tatil kartı var. Bunlardan bir tanesi Revolut, ikincisi Monzo. Revolut ve Monzo sizden sadece adres beyanınızı yazılı olarak istiyor. Yani hiçbir şekilde sizden adresinizin iki tane örneğini istemiyor. O yüzden bu size aşağıda bir link bırakacağım arkadaşlar. Bu link sayesinde hesap açabilirsiniz İngiltere'ye gelmeden önce. İkinci çıkaracağınız şey de National Insurance kartı, yani sigorta kartı. Bu sigorta kartı gerçekten çok önemli. İngiltere'de çalışma işinize yarıyor. Bunun için de appointment, yani randevu olarak yapmanız gerekiyor. Gelir gelmez bir de arkadaşlar lütfen ve lütfen aile doktoruna kaydolun. Bunun için herhangi bir bilgi ve belge gerekmiyor. Sadece hastaneye ya da işte yakınlarda olan GP, General Practice diye geçiyor İngiltere'de. Health Center'lar, yani sizin buraya gidip bir form doldurup kaydolmanız lazım. Tamamen ücretsiz, hiçbir şekilde ücret vermiyorsunuz. Hiç olmazsa hani İngiltere'ye geldiniz, sonuçta bu ülkede yaşayacaksınız artık. Yapmayan arkadaşlarım var. Sonuçta gene herhangi bir acil durumda bakılacaksınız sonuçta ama ilerideki zamanlarda herhangi bir şekilde grip olduğunuzda ya da bir hastalığa girdiğinizde bu randevu almakta size çok yardımcı olacak. Bir de arkadaşlar İngiltere'ye geldiğiniz zaman çoğu insan şöyle yapıyor. Ya bir iki gün takılayım, gezeyim, ona göre ayar yapayım. Bence gelmeden önce başvurun. Yani gelmeden önce yapın. Yapacağınız işlemleri dediğim gibi banka mesela hesabını gelmeden önce çıkarabilirsiniz. DVLA mesela o formu internetten doldurabilirsiniz. Çoğu hastanenin yaşayacağınız yerin eğer belliyse eğer evini tuttuysanız, ki evinizi tutmanızı gerçekten çok, çok tavsiye ediyorum. Evinizi tutarsanız eğer, evinizi tuttuğunuz eve yakın hastaneleri de araştırın. Onlara göre de kayıt olun. Hani belli bir plan çıkarın ki kendinize bir sorunla karşılaştığınız zaman yapacağınız işlemleri öğrenin. İngiltere'ye gelirken zaten büyük ihtimalle avukat yoluyla geleceğiniz için avukatınızdan birkaç bilgi isteyin. Ben bunu herkese söylüyorum arkadaşlar. Geldiğiniz zaman bir kenarda köşede kötü günler için saklayacağınız bir para olsun. Siz bu ülkeye sonuçta tabii ki daha iyi hayat yaşamaya geliyorsunuz ama bu ülkeye önemli olarak sizin bu ülkeye gelmenizin amacı para kazanmak. Para kazanmak olduğu için yapmanız gereken tek şey ona göre adımlarınızı atmak. İş kurduysanız işinize bakın, araştırın.
Bugün de bir bölümün sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkürler.